A B D'deki Maryland Üniversitesi'nin de aralarında yer aldığı uluslararası kurumlardan araştırmacılar, NASA'nın Mars'taki InSight uzay aracının topladığı sismik verileri kullanarak gezegen çekirdeğinin özelliklerini doğrudan ölçebildi. Hakemli bilimsel dergi P N A S'ta yayımlanan bulgulara göre kızıl gezegenin çekirdeği, yüksek oranda kükürt ve oksijen içeriyor. Ayrıca çekirdeğin tamamen sıvı demir karışımından oluştuğu anlaşılıyor. Keşif, Mars'ın nasıl oluştuğuna ve Dünya ile arasındaki jeolojik farklılıklara dair yeni ipuçları sunuyor. Bilim insanları Dünya'nın çekirdeğini ilk kez bin dokuz yüz altıda keşfetmişti. Depremlerden gelen sismik dalgalar çekirdeğin içinden geçiyordu. Böylece onu nasıl etkilediğini gözlemleyerek çekirdeğe dair fikir edinebildiler. Bunu bin dokuz yüz otuz altıdaki büyük keşif izledi. Bu tarihte de dış çekirdekten bağımsız katı bir iç çekirdeğin var olduğu anlaşıldı. Yeni makalenin yazarlarından doçent doktor Vedran Lekić, ilk keşiften yüz yıla aşkın bir süre sonra sismik dalgalara dair bilgimizi Mars'a uyguluyoruz diye konuştu. InSight sayesinde nihayet Mars'ın merkezinde ne olduğunu ve Mars'ı Dünya'ya hem bu kadar benzer hem de çok farklı kılan şeyin ne olduğunu keşfediyoruz. Jeologlar bugün depremleri bir tür akustik röntgen olarak kullanıyor. Sismik dalgaların belirli malzemelerin içinden geçme ve onları etkileme biçimi, bilim insanlarının bu cisimlerin iç yapısının haritalarını çıkarmalarına olanak tanıyor. Yine InSight'ın topladığı deprem verilerini analiz bir grup araştırmacı, iki bin yirmi birde Mars çekirdeğinin boyutunu da hesaplamıştı. Bulgular, kızıl gezegen çekirdeğinin yarıçapının bin sekiz yüz on ila bin sekiz yüz altmış kilometre olduğunu ortaya koymuştu. Bu da kızıl gezegenin çekirdeğinin Dünyanınkinin yarısı kadar olduğu anlamına geliyordu. Mars'taki sismik verilere ulaşmak isteyen NASA, InSight'ı iki bin on sekizde kızıl gezegene göndermişti. Ekvatorun yakınlarına iniş yapan uzay aracı, Mars depremlerini dinlemeye başlamıştı. Ve uzay aracındaki sensörler bugüne kadar yaklaşık beş yüz depremin sismik verilerini gönderdi. InSight görevi, Aralık iki bin yirmi ikide sona ermiş olsa da toplanan veriler halen analiz ediliyor. Araştırmacılara göre gelecek yıllarda da Mars'ın oluşumu ve evrimine dair yeni bilgiler sunmaya devam edecek. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanızı ve beğendiğiniz videolarımı beğenmenizi rica ederim.